Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Yani Allahu Teala'nın gücü yok mu bunları yok etmeye?
Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya, bunu yok etmeye?
Yani evlenmem ya.
Neden peki?
Ya da evlenirim ya Allahu Teala o.
Kardeşim ya 50 yaşında adam.
Ya bir sus, kürtaj yapıyoruz, kürtaj.
Biz burada kurtaj yapıyor.
Ateistlerle evleniyoruz ya.
Az önce siz cevap verdiniz. Şu an kameraya karşı fikirlerinizi belirtir misiniz?
Evet kardeşim ya, arkadaşımız söyledi, dedi ki ben de evlenmem dedi ya kardeş. Ben Adanalıyım, evdeki ateist kardeşim var dedi. Ya kardeşim kapat çeneni. Ateistlerle evlenilir kardeşim. Ateist din değil ırk fark etmez kardeş, evleneceksin. Bakacaksın hanımefendi de güzel para var, sende de güzel para var, zaten o Allah'a emanet. Allah dedim kusura bakmayın, bende din yok.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Çünkü bana ne yani Allah'a olan görüşünden falan. Beni ilgilendirmez.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Hayır.
Peki neden?
Dinimize bağlı olmadığı için.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Evet.
Neden?
Çünkü Müslümandan da fayda gelmiyor, ondan da fayda gelmeyecek. Müslüman da dinsiz, o da dinsiz. Benim için fark etmiyor.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Yani evet.
Neden?
Ben insanın vicdanına bakıyorum ya, inancına değil. O yüzden.
Ateist birisiyle evlenir miydiniz?
Evet.
Neden?
Birini seviyorsak açıkçası onun önüne dini, mezhebi veya herhangi başka bir şey geçemez. Aradaki önemli olan sevgi bağıdır.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim çünkü bence aşk önemli. Din benim için o kadar önemli değil. Aşık olduysam evlenirdim. Bu kadar.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim çünkü din ve mezhep ayrımcılığı bana göre değil ve aşk bunun önüne geçebilir bence.
Ateist birisiyle evlenir miydiniz?
Bence de din ve mezhep ayrımı aşkın önüne geçmemeli. Ben bence evlenirdim ve saygı da duyardım. Çünkü sonuçta demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Demokratik bir ülkede. Ve ülkemizde Hristiyan ve Haniflik Müslümanlar çoğunlukta yaşıyor. Bu yüzden evlenirdim ben.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Evet, evlenirdim. Bunun sebebi çünkü birisiyle evlenmek için veya birisini sevmek için dinine, kullandığı tabirlere veya bağlı olduğu bir şeye düşünmemek gerekir. Bir insanın sadece içine bakman gerekir. Eğer evlendiğim kişi insan ise, yani doğaya ve diğer şeylere saygısı bulunuyorsa, insanlara karşı, hayvanlara karşı bir sevgisi varsa onunla kesin evlenirim. Dediğim gibi ama dini açıdan da böyle Allah'a inanmayan, peygamberlere inanmayan birisiyle evlenmek aslında Erkekler tarafından caiz çünkü erkek başka dinlere mensup insanlarla evlenebilir ama kadın kısmında şöyle oluyor. Dinin ayrıca ayrımcılığı bu da öyle diyeyim. Dinin ayrımcılığı olarak kadınlar farklı bir dinden erkekle evlenemez. Çünkü erkek isterse ikna edebilir, ikna kabiliyeti yüksektir erkeğin ve o şekilde ikna eder. Ama kadın ikna edemeyeceği için, dinine çekemeyeceği için bu dinden caiz görünmez. Yani olay bundan ibaret ama ben evlenirdim. Sadece insan olmasına bakarım.
Ateist biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirim. O da bir insan.
Siz evlenir miydiniz?
Tabii ki evlenirim. Onu imana getirmek için evlenirim.
İmana getirmek için tabii evleniriz. Yani o da bir insan.
Allahu Teala ne demiş?
Dikkat edin.
İnsan ayrımı yapmayın. Fark etmez.
Ve ayrıyeten bütün ateistlerin çoğu zeki insanlardır.
Evet.
Ateist salak veya gerizekalı bir insan değildir. O da bir insan ve dikkat edin, Japonya, Çin'de ateistler çoğunlukta ve teknolojinin en son harikasını kendileri yapıyorlardır. Yalan mıyım?
Aynen öyle.
Söyle abi, konuş, kebaplar yanacak yavrum.
Aynen doğru söylüyorsun. <laughs> Tabii ki neden olmasın yani. Evlenmek için bir nedeni yok. Yani insan ayrımı yapmak ırk ayrımı yapmaya benzer. Öyle değil mi? Ateist de insandır. Onun da inandığı bir şey vardır kendine göre. Yani illaki herkes aynı mezhepten, aynı düşüncede olamaz yani. 8,5 milyarlık bu dünyada her türlü insanın fikrine saygı duymak lazım.
Herkese kimseyi küçümsemeyeceğiz.
Yoksa çatışmalar olur.
Ateist olabilir, Hristiyan olabilir, Müslüman olabilir. Yeter ki insan olsun, dürüst bir insan olsun. Canımı yesin, kurbanı.